Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli seyircilerimiz, bir önceki programımızda Hz. Ayşe validemizin hayatında önemli yeri olan İfk olayında sahabelerin tutumundan ve daha sonra Hz. Ayşe validemiz hakkında inen Nur suresinin 11-19 ayetleri hakkından konuşmuştuk. İnşallah bu programımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hz. Ayşe validemiz hakkında inen ayetler tek bunlar değildi. Onun bereketi sayesinde Allahu Teala bu ümmete teyemmüm ayetlerini de indiriyor. Teyemmüm ayetleri ümmete bir kolaylık ve bir bereket oluyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine bir gazvede Hazreti Ayşe validemizle birlikte Hazreti Ayşe validemiz yine gerdanlığını düşürüyor. Gerdanlığını düşürüyor ve Allah Resulü yerinden ayrılmıyor. Asaptan bir kısım gerdanlığı aramak için yola çıkıyor. Resulullah olduğu yerde kalıyor. Tabii hem kaldıkları yerde su yok hem de yanlarındaki su tükenmiş bir vaziyette. Sahabeler bu durumdan çok şikayet ediyor. Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına geliyorlar ve ona diyorlar ki Ayşe'nin yaptığını gördün mü diyorlar. Onun yüzünden susuz kaldık. Onun yüzünden buraya mahkum kaldık. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Ayşe validemizin dizlerinin üzerinde kafasını koymuş ve uyuyor. Sabah namazı vakti uyanıyor ve bakıyor ki su yok. Tabi o arada Allahu Teala Nisa suresinin 43. ayetinde teyemmümle ilgili kısmı nazil ediyor ve bu da ümmete büyük bir rahatlık ve büyük bir kolaylık oluyor. Esra Hanım, bu teyemmüm ayeti hakkında bize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teyemmüm ayeti dediğiniz gibi <clears throat> tam ifade olarak, Arapça ifade olarak şöyle bir kolaylık sağlanıyor. Feteyemmemu sa'iden tayyiba. Bismillahirrahmanirrahim. Feteyemmemu sa'iden tayyiben. Siz eğer su bulamazsanız temiz bir toprakla teyemmüm edin diyor. Ayetin devamında da zaten ellerinizi ve kollarınızı ve yüzünüzü meshedin şeklinde de devam ediyor. Bununla beraber Hz. Ayşe bu vesileyle de bir ayet daha kendisi için nazil oluyor. Ve İfk hadisesinde nazil olan ayetle beraber Sıddıka binti Sıddık lakabını alıyorken bir ayet daha kendisi için nazil oluyor ve bu şekilde üstünlüğünü daha da üstün kılıyor. Şimdi Hz. Ayşe'nin Arzu Hanım bu Sıddıka binti Sıddık lakabına değinecek olursak Kur'an-ı Kerim'de Sıddık lakabını biraz değinmemiz gerekecek. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de sıddıkiyet bir makamdır ve Sıddık lakabı dört yerde geçiyor. Bu dört yerde geçen yerlerden üçü peygamberdir, biri ise peygamber annesidir. Bu peygamberler Hazreti İbrahim, Hazreti İdris ve Hazreti İsmail için Sıddık lakabı geçiyor. Ve düşündürücüdür ki bu üç lakabın geçtiği yerde Meryem Suresi dahilinde geçiyor. Meryem Suresinin içinde geçiyor. Bunun yanı sıra şu Hazreti Ayşe ile beraberlik olan bir mesele daha vardır. Hazreti Yusuf ve Hazreti Meryem'in meselesi. Hazreti Yusuf da Hazreti Meryem de aynı şekilde Hazreti Ayşe'nin yanında tutarsak eğer onlar da aynı şekilde iftiraya maruz kalmış kendi kavimleri tarafından. Onlar için de ayet-i kerimede sıddıkiyet geçiyor. Hazreti Yusuf için ayet-i kerimede Ya Yusuf'u, ey Yusuf, ey Sıddık şeklinde hitap ediyor Allah-u Teala Hazretleri. Şeyde ise Hazreti Meryem'e ise onun annesi de Sıddıklardandı şeklinde Hazreti Meryem ifade buluyor. Şimdi dikkatimizi çeken bir nokta budur ki Hazreti Yusuf ve Hazreti Meryem de peygamber oldukları halde, iffet abidesi oldukları halde onlara da iftira çamuruyla atılıyor ve onlar da lekeleniyor bu çamurla belki de. Ama bunların Hazreti Yusuf'un tebriyesi, yani temizlenmesi ve beraati bir çocuk, daha konuşma melekesi olmayan bir çocuk tarafından ve Züleyha'nın yanındaki arkadaşları tarafından tebriğ ediliyorken Hazreti Meryem'in tebriyesi ise daha kucağında küçük olan Hazreti İsa ki konuşamayacak durumda olan Hazreti İsa tarafından tebriğ ediliyor. Yalnız Hazreti Ayşe'nin tebriyesi ise onun paklanması ise ayetle Allah-u Teala tarafından göklerden inen ayetlerle tebriğ oluyor ve onun tebriyesi diğer belki Hazreti Yusuf, Hazreti Meryem tebriyesinden bir kısım da üstün tutmak gerekiyor. Şunun üstünlüğünü belki teşbihat olmazsa böyle ifade edebiliriz. Diğer peygamberlerin, bizim peygamberimizin diğer peygamberlere üstünlüğü neyse belki tebriye konusunda da Hazreti Ayşe'nin Hazreti Yusuf'a ve Hazreti Meryem'e tebriyesinin üstünlüğünü o şekilde kıyaslamamız da doğru olur belki de. Çünkü onun tebriyesinin ayetlerle ve 11-19 gibi birkaç ayetle gelmiş olması gerçekten Hazreti Ayşe'nin üstünlüğünü ve onun Allah-u Teala katında ne kadar önemli bir muallime olduğunu ve ne kadar güzel bir iffet abidesi olduğunu gözler önüne seriyor.
Şimdi Hazreti Ayşe validemizin Resulullah'ın yanında apayrı bir yeri vardı, apayrı önemi vardı ve Hazreti Ayşe validemiz diğer eşlerinden üstün tutan bazı özellikleri vardı. Hani biraz önce söylediğiniz gibi Sıddıka binti Sıddıka lakabını alması ve bunun yanında birçok diğer eşlerinden ayrı tutan özellikleri vardı. Bu özelliklerden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi Arzu Hanım, İmam Zerkeşi bu mesele hakkında 40 mesele zikrediyor. Yani 40 meselede Hazreti Ayşe ezvac-ı tahiratın içinde onlardan daha üstündür şeklinde zikrediyor. Tabii biz bunların bazılarını sıralayacak olursak şöyle sıralayabiliriz. Birincisi dediğimiz gibi az önce teyemmüm onun hakkında nazil olmuştur. Onun hakkında, onun gecikmesine vesile olacak bir şey sebebiyle bir ayet-i kerime inmiştir. İkinci olarak Resulullah Aleyhisselam'a daha Mekke döneminde Hazreti Ayşe rüyasında gösterilmiş ve ona zevci olarak gösterildikten sonra O göklerde nikah olmuştur. Üçüncü olarak Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimizin en yakın arkadaşı, en sevdiği dostu. Ayette de üstü kapalı bir şekilde ona hitap eden ayetle üstün kılınmıştır. Dördüncü olarak Hazreti Ebubekir ve Ümmü Rûmân, Hazreti Ayşe'nin annesi ve babası muhacirlerdendir. Sahabeler içinde anne ve babası muhacir olan yokken Hazreti Aişe bu saadete nail olmuştur. Bir diğeri beşinci olarak da Hazreti Aişe Peygamber Efendimizle bekar olarak evlenen ilk hanımıdır. Yine altıncı olarak şunu diyebiliriz. Hazreti Ebubekir'le Peygamber Efendimizin dostluğu ve ülfeti ve yine Hazreti Ayşe'nin Peygamber Efendimiz'i görme konusunda ve ona iman etme konusunda dört kuşağın iman etmiş olması.
Dostlukları
Hazreti Ayşe'nin dedesi Ebu Kuhafe, babası Ebubekir, onun kardeşleri Esma, Abdullah ve Zübeyir. Bunun yanında yeğeni Urve ve Kasım Peygamber Efendimiz'e iman etmiştir. Dolayısıyla Hazreti Ayşe'nin neslinden veya Hazreti Ayşe'nin yakınlarından diyelim, dört nesil Hazreti Ayşe'ye iman, Resulullah Aleyhisselam'a iman etmiştir ve iman gözüyle Resulullah Aleyhisselam'ı tasdik etmiştir. Bunun yanında Peygamber Efendimiz hanımları içinden sadece Hazreti Ayşe ile müsabaka etmiştir. Yine Peygamber Efendimiz Sevde'nin de kendi gününü Hazreti Ayşe'ye vermesi dolayısıyla onunla iki kat daha fazla gün geçirmiştir, vakit geçirmiştir.
vakit geçirmiştir.
Yine Resulullah Aleyhisselam son 4 gününü Hazreti Ayşe'nin yanında geçirmiştir. Ve Hazreti Ayşe'nin yanında kucağında vefat etmiştir Resulullah Aleyhisselam.
Bu da bir ayrıcalık.
Aynı zamanda
Cebrail Aleyhisselam'ın,
Cebrail Aleyhisselam dediğimiz gibi görmüştür. Dihyetül Kelbi suretinde görmüştür. Yine vahiy sadece Hazreti Ayşe'nin hücresindeyken gelmiştir. Resulullah Aleyhisselam Hazreti Ayşe'nin kucağında vefat etmiştir. Ve vefat ettikten sonra da onun odasına defnedilmiştir. Onun bulunduğu hücreye defnedilmiştir. Bunlar gerçekten de Hazreti Ayşe'yi diğer hanımlardan üstün kılan, onu imtiyazlı kılan sebeplerden sadece bazıları ki bunlarla iktifa edersek bile gerçekten Hazreti Ayşe'nin diğer hanımlarından ne kadar çok üstün olduğunu anlayabiliriz.
şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onun sevgisi dedik ki Hazreti Ayşe'nin sevgisi onun yanında farklıydı, başkaydı. Bu özelliklerden dolayı mıydı acaba Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona karşı sevgisi, muhabbeti bir başkaydı? Ve hani bu kadar sevgi ve muhabbet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diğer eşleri arasında kıskançlığa sebebiyet vermiştir. Çünkü hani arada ortaklık söz konusudur. Bu acaba hani eşler arasındaki bu muhabbet kıskançlık mıydı yoksa Gıpta mıydı? Bundan.
Şimdi kıskançlık doğru olmakla beraber, şimdi Hazreti Ayşe'nin diğer hanımlarla beraber bir kıskançlığı vardı ifadesini kullanınca bu ifade doğru olmakla beraber aslında izaha da ihtiyaç duyulan bir konudur. Çünkü her kadının fıtratında, fıtratının gereği olarak kıskançlık vardır. Yalnız bunu açıklamamız gerekiyor. Çünkü tanımlar üzerinden giderek belki de açıklama yapmamız gerekiyor. Kıskançlık bir kişide bulunan güzel bir hasreti gördükten sonra ve fark ettikten sonra o hasretin o insanda tamamen yok olmasını isteyip kendisine geçmesini istemektir. Gıpta ise tam tersi. Bir insanda, karşıdaki bir insanda güzel bir hasleti gördükten sonra, o hasleti fark ettikten sonra onun yok olmasını istemeyip, onda kalmasını isteyip aynı hasletin kendinde olmasını istemektir. Şimdi Hazreti Ayşe'nin diğer eşlerine karşı davranışında öne çıkan nokta gıpta noktasıdır. Çünkü Hazreti Ayşe diğer eşlerini, Peygamber Efendimizin diğer eşleriyle arasındaki kıskançlık, sürtüşme ve buna benzer meseleler daima aniydi ve geçiciydi. Şu anki hanımların olduğu gibi aksi tutum veya işte inat veya ara bozma şeklinde değildi.
Ara bozma,
Yani bir anlık gelen bir bozuşma, bir anlık gelen bir sinir ve devamında yerini güzelliğe bırakan bir hareketti. Mesela bunu şuradan anlıyoruz. Hazreti Ayşe validemiz diğer eşleri hakkında öyle güzel düşüncelere sahipti ki bunu belki kumalar ne kadar yapıyor, ne kadar yerinde kullanıyor, onu da düşünmek gerekiyor. Hazreti Ayşe mesela Sevde validemiz hakkında ben onun kadar sevimli ve onun kadar iyi birini görmedim diyor. Anne şefkatini bana gösterirdi diyor. Bunun yanında Zeynep binti Cahş hakkında Ayşe validemiz şunu söylüyor ki Zeynep binti Cahş'la aralarında hissi bir rekabet olduğu halde onun kadar kavmine faydalı olan ve onun kadar asil bir kadın görmedim diyor. Yine Hazreti Ömer'in kızı Hafza, o da bir ortağıydı zaten. Onun hakkında şunu söylüyor Hazreti Ayşe. Ben onun kadar ülfet ettiğim bir hanım yoktu ve her konuda da ona istişare ederim. Ona istişare ettiğim konularda da doğruyu bulurum diye Hazreti Hafsa'yı övüyor. Yine Meymune validemiz hakkında şunu söylüyor Hazreti Ayşe. Onun kadar Allah'tan korkan ve onun kadar muttaki, onun kadar ibadete düşkün birini görmedim diyor. Bunun yanı sıra mesela Cüveyriye hakkında şunu söyler Hazreti Ayşe. Ben Cüveyriye kadar güzelini ve Cüveyriye kadar asil bir kadın görmedim şeklinde söylüyor. Bunlardan anlaşılıyor ki Hazreti Ayşe validemiz ortaklarıyla arasında geçen şeyler kıskançlıktan öte bir gıptaydı. Çünkü onları öven sözler, onların üstünlüğünü belirten sözleri de söyleyip bu noktalara işaret ediyordu. Burada şunu diyebiliriz ki Hazreti Ayşe'nin kıskançlığı gerçekten adil bir boyuttaydı ve vahyin, Resulullah'ın gösterdiği çizgiyi de asla aşmıyordu. Yani zarar verecek veya kırgınlığa sebep olacak, günaha sebep olacak bir kıskançlık boyutu değildi.
günaha girecek.
Yani zaten böyle bir kıskançlık göstermesi de göstermişse de göstermiştir de gayet normaldi. Çünkü kainatın sevgilisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eşi olmak şerefine naildi ve öyle bir eşi hiç kimse kimseyle de paylaşmak istemezdi.
Bir de şunu da ifade etmek gerekiyor. Hazreti Ayşe'nin kıskançlığının sebebi, her bir hanımını kıskanmasının sebebi Resulullah Aleyhisselam'ı her biri ondan bir gün daha çok uzaklaştırıyordu. Yani 9 günde bir Resulullah Aleyhisselam kendi hücresine giriyordu. Bu da her bir hanımına karşı belki de içten içe kıskançlığı bundandı. Çünkü Resulullah Aleyhisselam'la birebir ilmini alma, ondan soru sorma, öğrenme, vahyi direkt vahyin merkezinden Resulullah Aleyhisselam'dan öğrenmeyi geciktirdikleri için onlara karşı bir içinde bir his vardı. Çünkü Hazreti Ayşe şunun bilincindeydi ve zeki ve ferasetli biriydi. Biliyordu ki Peygamber Efendimizin evliliklerinden hiçbiri keyfi olmamıştır. Kimi kabilelerle, kimi bayanlarla Mekke ile Mekke eşrafıyla arasını düzeltmek için, kimisiyle Yahudilerle arasındaki muamelatı iyileştirmek için, kimisiyle kabilelere İslam'ı tanıtmak ve şereflendirmek için evlenmişti. Bundan dolayı hiçbir evliliğinin boş olmadığını da dikkate alacak olursak.
Esra Hanım, hakkınızı helal edin, sözünüzü kestim ama kısa bir araya girmek zorundayız. Kısa bir aradan sonra inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Arzu Hanım, dediğimiz gibi peygamberin hanımları arasındaki kıskançlığı değerlendiriyorduk. Son olarak şu cümlelerle özetlesek de iyi olur. Demiştik ki Peygamber Efendimizin zaten hiçbir evliliğinin boş ve sebepsiz, hikmetsiz bir yeri olmadığını Hazreti Ayşe bilecek kadar ferasetliydi. Bunun bilincindeydi. Çünkü her bir evliliği dediğimiz gibi ya Mekke eşrafından bir kişinin kızıyla olmuştur, ya Yahudilerden biriyle kızlarıyla olmuştur, ya da işte kabileleri İslam'a ısındırmak için olmuştur. Bundan dolayı Hazreti Ayşe validemiz de bunun ferasetindeydi ve bunu biliyordu. Ondan dolayı körü körüne kıskançlıkla Hazreti Ayşe'yi nitelemek elbette ki Hazreti Ayşe validemize yakışmaz. Şu noktada bizim için kıstas olan nokta budur. Onun kıskançlığı, kıskançlık mahiyetinde değil de gıpta olaraktı. Çünkü eşlerindeki güzelliği yok olmasını istemiyor. Bilakis onun devam etmesini ve kendisinde olmasını istiyordu. Bu noktada biz peygamber hanımlarından gerçekten güzel bir örnek vardı. Şey oldukları halde, ortak oldukları halde birbirleriyle yardımlaşma, istişarede birbirlerine gerçekten ön ayak oluyordular ve yardımcı oluyordular her noktada.
Hicretin 9. senesi Müslümanlar için güzel bir sene, bolluk ve bereketin bol olduğu bir sene. Medine'ye gelen ganimetlerin, gelen erzağın haddi hesabı yoktu. Ve fetihler fazlalaşmıştı. Fetihler oldukça ganimetler oluyordu. Resulullah'ın ehl beytine düşen mallar fazlalaşıyordu. Hicretin 9. senesinde bu kadar malın gelmesine rağmen Resulullah'ın Hane-i saadetinde hiçbir değişiklik olmamıştır. Ne değişmiştir ne de değiştirilmeye kalkışmıştır. Onlar daima ellerindeki malın fazlasını sürekli vermişlerdir ve her zaman vasat bir yol çizmişlerdir. Hani bu kadar mal geliyor, bu kadar ganimet geliyor ama Allah Resulü hemen onu muhtaç olanlara, fakir olanlara dağıtıyor. Tabi burada eşlerinin tutumu söz konusu. Ganimet geliyor ve Allah Resulü kendine düşen paydan yoksullara veriyor. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin tutumundan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi biz bu meseleye başlı başına tahyir meselesi diyoruz. Çünkü Resulullah Aleyhisselam eşlerinin tamamı Hafza ve Hazreti Aişe dahil olmak üzere bütün eşleri Peygamber Efendimizin yanına gelir ve şöyle bir istekte bulunurlar. Ya Resulullah, refah bir hayata Medineli herkes kavuştu. Biz de istiyoruz ki biraz refaha, biraz durumumuzun iyileşmesine karşı bize bir şeyler daha yapabilir misiniz şeklinde teklifte bulunuyorlar. Resulullah Aleyhisselam onların bu refah bir hayat istemelerine karşılık ne tepki vereceğini bilmiyor. Bundan dolayı da bir anda kendini ayet kelimelerin akışına, ayet kelimenin gelişine ve vahye bırakıyor. Daha sonra zaten Allah-u Teala'nın indirdiği Ahzab suresi 28 ve 29 ayetler vahiy olarak gelecek. Resulullah Aleyhisselam eşlerinin bu refah bir hayat istemesine karşılık bir ay boyunca yemin ediyor ve evden çıkıyor. Bir ay boyunca eve gelmemeye dair yemin ediyor. Yüksek bir yerde, mescidin yüksek bir yerinde hiçbir hanımla bir ay boyunca görüşmüyor, hiçbiriyle selamlaşmıyor. Ashabtan birçok kişiyle de görüşmeye asla kabul etmiyor. Kapısında ihtiyaçlarını karşılamak için Rebah diye bir yardımcısı vardı. Rebah kapıya gelen birkaç defa kapıya Hazreti Ömer geliyor. Çünkü Hazreti Ömer'in kızı Hafza da bu refahlık talebinde bulunan hanımları içindeydi. Ve aynı şekilde Hazreti Ebubekir'in kızı Hazreti Aişe validemiz de bunların içindeydi. Hazreti Ömer kapıya geliyor. Birkaç defa Resulullah Aleyhisselam'la görüşmesini istiyor. Resulullah Aleyhisselam hiç kimseyle görüşmeyi kabul etmiyor. İkinci defa tekrar geliyor Rebah'a, Resulullah Aleyhisselam'la görüşmek istediğini söylüyor. Resulullah Aleyhisselam üzüntüsünden dolayı hiçbir ashabıyla görüşmüyor. Çünkü eşlerinden böyle bir şey beklemiyordum. Üçüncü defa tekrar Hazreti Ömer geliyor. Hazreti Ömer geldiği vakitte bu sefer <clears throat> Rebah'a Resulullah Aleyhisselam ona izin ver girsin şeklinde izin veriyor. Hazreti Ömer içeri girdiği vakitte Resulullah Aleyhisselam hasırın üzerinde yatmış. Hazreti Ömer'in girişiyle beraber <clears throat> ayağa kalkıyor. Ayağa kalktığında bizim hani daima dillendirdiğimiz bir kıssa vardır. O gerçekleşiyor. Onun yeri tam da burasıdır gerçi. Resulullah Aleyhisselam'ın yüzünde hasır izi çıkarak Hazreti Ömer'e selam veriyor. Hazreti Ömer hasır izini görünce ağlıyor. Ağlıyor. Resulullah Aleyhisselam diyor ki ey Hattab'ın oğlu diyor. Ne oldu da seni ağlatan şey nedir diyor. Üzülen ve sıkılan şu durumda benken diyor sana ne oluyor ki bu kadar ağlıyorsun?
Hazreti Ömer diyor ki ya Resulullah diyor, yüzünüzde hasır izleri çıkmış diyor, görüyor musunuz diyor. Kayserler diyor yüksek yataklarda ve yumuşak yerlerde yatarken diyor, siz ki Allah'ın peygamberi diyor hasırın üzerinde yatıyorsunuz ve iz yüzünüzün tamamında çıkmış diyor. Hazreti Resulullah Aleyhisselam diyor ki ya Ömer istemez misin? Dünya onların, ahiretse bizim olsun. Bu meşhur ve gerçekten de hani altın, tarihi altın yazılarla yazılması gereken bir sözü söylüyor Resulullah Aleyhisselam.
Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoksul değildi. Yani çünkü ganimetlerin büyük bir kısmı Resulullah'ın ailesine, ehli beytine taksim ediliyordu. Peygamber olması hasebiyle Medine dışından bile onlara hediyeler geliyordu, erzaklar geliyordu. Ama bu kadar varlığın içinde o yine yokluk çekiyordu. Çünkü o hiçbir zaman dünyaya meyletmemiştir. Kendisi böyle olduğu için eşlerine de bunu yakıştırmamıştır. Ne kendisine eşlerinin dünyaya meyletmediğini bu olaylarla bize göstermiştir.
Bu olaydan sonra Resulullah Aleyhisselam biraz daha yumuşuyor. Ve diyor ki Hazreti Ömer diyor ki ya Resulullah mescitteki herkes sizin hanımlarınızı boşadığınızdan söz ediyor. Abdullah bin Übey bin Selül yine devrede, yine iftira kampanyaları başlatmış. Herkesin içinde Resulullah'ın bütün eşlerini boşadığını ve peygamber yakışmayacak bir hareket yaptığını yaygınlaştırmış diyor. Resulullah Aleyhisselam'a diyor ki ya Resulullah diyor sadece bir şey öğrenmek istiyorum. Acaba diyor siz eşlerinizi boşadınız mı yoksa boşamadınız mı? Resulullah Aleyhisselam diyor ki ey Ömer diyor ben eşlerimi boşamadım. Git onlara söyle diyor. Hazreti Ömer hızla mescide gidiyor ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam bana haber verdi, eşlerini boşamamış diyor. Bu sözle beraber yine iftira kampanyası başlatan Abdullah bin Übey bin Selül ve bunun yanındaki arkadaşları tekrarından yüzleri kara bir şekilde oturuyorlar yerlerinde. Resulullah Aleyhisselam da boşamadığını söylüyor. Sonrasında Resulullah Aleyhisselam ayeti bekliyor. Çünkü bir ay uzak kalacağım diye yemin edip çıkmıştı evden. Ayet geliyor bu konu üzerinde ve bu ayetin bütün eşlerine söylemesi gerektiğini hatırlatıyor ayet. Ayet-i kerime bu şekilde Ahzab suresi 28-29. Ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, kulli ezvacike, sen zevcelerine söyle. İn küntünne turidnel hayate dünya ve zineteha, eğer onlar dünya hayatını ve zinetini istiyorlarsa, feteal istiyorsanız eğer siz ey eşlerim, fetealeyne gelin, ümetti'künne ben sizi metalandırayım, yani size mihrinizi vereyim ve yusarrihkünne sarahan cemila, ben sizi yani rahat ve güzel bir şekilde salıvereyim, yani ben sizi boşayayım mihrinizi verdikten sonra. Ve in küntünne turidne, eğer siz istiyorsanız, turidne Allah'e, Allah'ı istiyorsanız, ve Resulehu ve onun Resulünü istiyorsanız, ve darel ahirete, ve eğer siz ahiret yurdunu istiyorsanız, eğer siz bunları istiyorsanız o zaman bilin ki fe innallâhe muhakkak Allahu Teala ahaddel muhsinati minkünne, sizin aranızdan iyilik yapanlar için Hazırlamıştır. Ecren azima, çok büyük bir ecir hazırlamıştır şeklinde ayet-i kerime iniyor. Bu ayet-i kerime indikten sonra da Resulullah Aleyhisselam eşlerine direkt bunu gidiyor ve söylüyor. Bu ayetler indikten sonra ilk Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gittiği hanım Hazreti Aişe validemiz ona ayetin meali niteliğinde şunları söylüyor. Ey Aişe diyor, içeri girer girmez Hazreti Aişe tabi içeri girdiğini görünce 29 gün ayrı kaldığını hatırlatıyor. Ya Resulullah diyor, siz bize çıkınca demiştiniz ki bir ay sonra geleceğim. Ama bugün 29 gün geçti, siz bugün geldiniz diyor. Bir gün daha kalmamış mıydı? Resulullah Aleyhisselam bunu duyunca tebessüm ediyor, seviniyor. Sevinmesinin sebebi de Hazreti Aişe validemizin ayrılıktan dolayı günlerini saydığını fark ediyor. Bundan dolayı Resulullah Aleyhisselam'ın çehresinde de bir tebessüm beliriyor. Ve Hazreti Aişe onun gerçekten zor durumda bırakacak bir karar için ayet-i kerimeyi teklif ediyor. Diyor ki ya Ayşe diyor, Allah-u Teala ayet-i kerimeyi indirdi. Ayet-i kerime de mealen şu şekildedir. Eğer siz ey peygamber hanımları, ey Resulullah sen eşlerine söyle. Eğer siz dünyayı ve dünyanın ziynetini istiyorsanız ben sizi güzel bir şekilde gelin metalandırayım, mehrinizi vereyim ve sizi salıverip boşayayım. Yok eğer siz Allah'ı Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız o zaman Allah-u Teala sizlerden iyilik yapan kadın hanımlar için büyük bir ecir hazırlamıştır diyor. Ayet-i kerimeyi tam mealen söylüyor ve diyor ki ey Ayşe, şu anda benim senden istediğim şey Allah-u Teala sizi serbest bırakmıştır. Zaten tahyir tef'il babından mastardır. Yani serbest bırakmak anlamındadır. Allah-u Teala sizi serbest bırakmıştır. Siz benim sizi boşamakla tercih hakkı sizindir veya bana eş kalmakla serbestsiniz.
Yani isterseniz dünyayı, isterseniz benimle yaşamayı, benimle bu eziyeti tercih edin diyor.
Tercih edin diyor. Bu şekilde eşlerine söyledikten sonra Hazreti Aişe validemiz bunu duyar duymaz bir anda silkeleniyor. Ya Resulullah diyor, bu nasıl bir tekliftir? Sen nasıl bana böyle bir şey teklif edersin? Hazreti Resulullah diyor ki, devamında diyor ki git diyor ey Ayşe bu konuda ailede danış, ailen ne derse ona göre bana cevap ver diyor. Hazreti Aişe bir anda hiddetleniyor. Ya Resulullah nasıl olur ben böyle bir şey? Nasıl ben Allah ve Resulü hakkında kendi aileme danışırım? Asla ben diyor Allah ve Resulü için aileme danışmam ve ben seni tercih ediyorum. Seni dünyaya, dünya metaına ve dünyanın bütün rahatlığına, ferahlığına, süsüne ve zinetine seni tercih ediyorum diyor. Geri dönüyor. Resulullah Aleyhisselam'a hiç tereddüt etmeden arkasında olduğunu ve onu tercih ettiğini söylüyor. Ve diğer hanımları da aynı şekilde bu tercih yaptıklarını söylüyor. Bu şekilde Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında tekrardan eşleriyle günlerinde tekrar eşlerinin yanına gidiyor. Tekrardan eskiye dönüş oluyor ve iftira başlatanlar, peygamber hanımlarını boşamış diyenlerin de tekrardan ikinci bir kere yalan söyledikleri, hani hümül kâzibun dedik, onlar yalancılardandır. Tekrar bir kere daha yalancılardan olduğu bu şekilde Medine toplumunda ortaya çıkmış oluyor.
Nur suresi, Nisa suresi, Ahzab suresi hani genelde peygamber eşlerine, genelde Hazreti Ayşe, özelde Hazreti Ayşe validemize inmiş gibi görünse de genelde tüm Müslümanları kapsayan aslında ayetlerdir. Bize örneklik teşkil eden ayetlerdir. Resulullah'ın ve zevcelerinin bir anlık gafletten, bir anlık dünyaya Resulullah'ın zevcelerinin meyletmesinden sonra inen ayetler bize de işte örnek olması gerekir. Bizleri de dünyaya meyletmememiz gerektiğini, dünyadan sadece bize yettiği kadarıyla yetinmemiz gerektiğinin çok güzel bize açıklıyor bu ayet.
Aslında şöyle bir not da düşmek gerekiyor belki. Hani normalde refah bir hayat yaşayabilirlerdi veya refah bir hayat yaşamaları haram değildi, yaşanılabilirdi. Ama Resulullah Aleyhisselam diyor ki siz farklısınız. Siz ashabın annelerisiniz ve siz peygamber zevcelerisiniz. Siz insanlara örnek olacak kişilersiniz. Belki helal olabilir ama bu noktada sizin için bazı şeyler haramdır. Çünkü sizler örnek teşkil eden insanlarsınız. Hani şu noktada şöyle de diyebiliriz. Toplumun belki İslami davada misyonu öncelemiş kişiler veya İslami davanın yükünü omuzlayan kişiler. Bu noktada belki de daha dikkatli olmaları gerekiyor. Şöyle bir değerlendirme de yapabiliriz.
Yani bu hususlara, maddi hususlara çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Yani çünkü örnek oldukları halde örnektirler ve gerçekten maddi imkanları geniş de olabilir bu kişilerin. Maddi imkanları geniş olabilir, refah bir hayat yaşama seviyesinde olabilir, harcama yapabilirler veya diyelim ki bir ev alıp, iki ev alıp, üç ev alabilirler.
Harcama yapabilirler.
Belki bunlar helal boyutlardır. Yalnız helal oldukları halde müminlerin helal oldukları halde diye parantezle göstereyim. Müminlerin böyle davranışlardan uzak durmaları gerekiyor. Çünkü eğer biz o hayata, refah bir hayata razı olursak sonucunda insanlara Peygamber Efendimiz çok sıkıntı çekti, varken yokluğu tercih etti şeklinde onun hayatını anlatınca sıkıntılar yaşayabiliriz. Ondan dolayı müminlerin özellikle davayı dediğimiz gibi omuzlayanların bu noktada biraz daha kritik davranmaları, biraz daha dikkatli davranmış olmaları gerekiyor.
Hassas davranmaları.
Ve bu hadiseden birazcık da belki de hepimizin pay çıkarmış olması gerekiyor.
Hazreti Ayşe validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleminle birlikte şerefli bir hayat sürdü. Resulullah'ın şerefli yaşayışını gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gazvelerden muzaffer bir şekilde gelince onu karşıladı. Davetinin, o yüce davetinin, büyük davetinin fecir karanlığını yarıp bir güneş gibi doğuşunu gördü. Çünkü o zamanda İslam toprakları bayağı genişlemişti. İslam her yere yayılmıştı. Hazreti Ayşe validemiz bizzat bunları görüyor, bunlara şahit oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cihatla süslü hayatına birebir şahit oluyor ve onunla birlikte çoğu olayda yer alıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belirli bir süre sonra bu yükten vazifesini bitirmiş, İslam birçok yere dağılmış, hakim olmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme düşen vazife bitmişti.
Bitmişti ve Hicretin 10. yılında. Hicretin 10. yılında veda hacına çıkıyor Allah Resulü. Veda hacı dönüşünde de Baki kabristanına uğruyor. Baki kabristanında oradaki ölülere selam verdikten sonra ölülere dua ediyor. Ölülere dua ediyor ve onların mağfireti için Allah'a yalvarıyor ve Hazreti Ayşe validemizin evine dönüyor. Evet Esra Hanım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir dahaki programda tekrar beraber olmak umuduyla sizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.